Ulan büyücü karı. Ben seni tedavülde kaldırmaz mıyım?
Abla!
Ne?
Bir bakar mısın?
Ne var kız, bakarım, ne istersin?
Ha bu İdris'i tanıyor musun? Burada oturuyormuş hamsi kafalı.
Bu Ferhat'a benzer ama o değil herhalde.
Bak bu karı da Ferhat'te. İzini kaybettirmek için herkese adını yanlış vermiş.
Bak canım, sen bu parayı ne yapacaksındır?
Kız sahne. De ki aha bu kansız İdris çay elinde benim namusumu kirletip kaçtı. De ki ben onun izini sürüp buralara geldim. De ki evlenip namusumu temizlemezse alnının ortasından...
Ay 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 canım benim, tabanca koy onu yerine koy.
Cemile ile evlenmezse o kansı da delikleri açıp tesbih imamesi diye ipe dizeceğiz da.
Öyle mi? Aferin sana. Cemile ile evlenmesi vur tabii sen onu. Onu vur. Belli ki bunlar bu herifi Ferhat'la karıştırırlar. Şimdi ben bu Ferhat'tır desem Ferhat bununla evlenir. Ben de Ferhat'tan kurtulurum. Sultan da bana kalır.
Abla nereye oturuyor ya bu uşak?
Uşak sordun. Bak canım benim, uşak şu evde oturur. Ama adını değiştirmiştir ha. Ferhat yapmıştır. Kimliğini de değiştirmiş. Başka kimlik gösterirse sakın inanmayın ha.
Mıyız biz? İnanır mıyız?
Heh, e, heh, yok inanma Peri kız, sana inanma sakın ha. Evlenin, mutlu olun ama hemen çocuğu yapıştırasın ha. Hadi saadetler, mutluluklar canım benim. Koş, şu evdir unutmayın sakın.
Sağ olasın abla.
Ha, koş canım koş.
Hadi yürüyün uşaklar.
Eli boş dönmeyin kız. Haydi canım benim. Uh be, kurtuldum yandan.
Buyurun, birden bakmıştınız.
Tövbe tövbe.
İdris'i arayırık. Tanıyor musun canım?
İdris mi? Yo, tanımam.
Ula İdris yani. Ula burnunu yaptırdın diye sen tanımayacağımızı mı sen? Miyiz la biz? Hadi içeri.
Ya bir saniye ya, durun, bir yanlışlık var. Ya
Gel hadi
Hadi
bir dakika ya.
hadi.
geç geç geç.
Aa.
Hadi içeri. Hadi bakayım.
Ya durun ya. Ya bir dakika, yanlışlık
Hadi.
Aa!
yapıyorsunuz ya.
Hatırla hatırdın sen de. Kıpırdanı yakarım ha.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Eşkıya mısınız be?
Siz karışmayın la. Benim hesabım İdris'le.
İdris kim be?
Bak bak, bir de utanmadan gelir.
Nereden gelir?
Tanımamazlıktan gelir.
Ha.
Görmez misin kaç yılın İdris'i? İdris kimdir?
Ya kardeşim ben Ferhat'ım, Ferhat. Ya siz tanımıyor musunuz İdris'i ya?
Biz tanıyoruz da sen tanımıyorsun galiba İdris'i. İdris!
Ya mısınız be? Hiç insan kendini tanımaz mı?
Ula karalahana kılıklı. Biz de onu diyoruz ya. İnsan kendini tanımaz mı? Adam kendini tanımıyor. Kas kafalı.
Aklınca bizi kandırmaya çalışıyoruz ha. Ama yemezuk biz.
Kurban olayım şu tabancaları şöyle aşağı doğru tutun, öyle konuşalım. Elinizden bir kaza çıkacak.
Bak vallahi ben İdris değilim ya. Vallahi bak.
Hakikaten İdris değil. Ferhat tanımaz mıyız biz?
He, bak.
Tabii tanımaz mıyız Ferhat'ı biz?
Hmm, tanımıyorsunuz işte. İdris'i tanısanız Ferhat der misiniz? Allah şaşkalazları.
Allah Allah. Bunlar da Nuh der peygamber demez be.
Nuh demezim, İdris derim. Öyle lafı karıştırıp iyice aklımızı bulandırma.
Bu Ferhat benim kendi imalatımdır. Bu bünyenin evladı. İnsan kendi çocuğunu tanımaz mı be?
Bak bak babam da şahit. Ben İdris değilim. Ben Ferhat'ım Ferhat.
Bozacının şahidi de şıracı zaten.
Ula kansız İdris. Ula beni koynuna alıp namusumu çırlatıp kaçtın. Şimdi benimle evleneceksin. Namusumu temizleyeceksin.
Allah Allah.
Ya olur mu ya? Ya ben ne zaman seni koynuma aldım? Niye iftira atıyorsun? Hem ben Sultan'la evleneceğim. <laughs>
Sultancım la. Ya benim namusum ne olacak?
Tamam kızma ya. Ben de seninle evlenirim.
Heh.
Çifte düğün yaparız. Hem senin de namusun temizlerim.
Heh.
Hadi indirin şu silahları.
Hadi, hadi.
La babalık. Bir laf daha edersen bu biberonla beslerim seni. Anladın değil mi?
Çek elini şu tarafa gel acıcık, açık otur açık. Kız. Şimdi sen bu Ferhat'la evleneceksin öyle mi?
Hı. Öyle ana.
Hı.
Ferhat'la nikah masasına oturacağız. Oo. Hiç kimse mani olamaz buna.
Kız peki. Ben şimdi bu Ferhat bir kızı kandırıp koynuna almış.
Hı.
Kızın da karnını böyle doldurmuş desem. İnanır mısın, inanmaz mısın?
Hayatta inanmam.
İftira karı ne olacak?
Şişt, duyacak şimdi.
Hı?
Çok güzel, inanma. Peki ben şimdi bu Ferhat gittiğimiz o Karadeniz turnesinde bir kızı benim adım İdris seninle evleneceğim diye kandırmış mıdır kandırmamış mıdır desem inanır mısın?
İnanmam.
Çok güzel kızım. Kız peki, peki. Şimdi ben bu kız kalkıp gelmiş.
Hı.
Şimdi Yunusların evindedir desem ona inanır mısın?
Ciddi mi dersin be ana?
Ee, çok ciddi derim.
Ya bak vallahi siz beni bu İdris'le karıştırıyorsunuz ya. Ben seni hayatımda bir kere bile görmedim.
Hiç numara yapma İdris. Ya benimle evlenip dünya evine gireceksin ya da bu kurşunu yiyip ahiret evine gireceksin. Seçimini sen yap.
Tamam tamam. Ferhat aman yani İdris seninle evlenecek. İndirin şimdi şu tabancaları.
Ha şöyle. Yol açalım bakalım.
Ya sen ne diyorsun baba ya? Ben niye evleniyorum bununla ya?
İdris kendine gel. Artık numara yapmanın alemi kalmadı.
Ne İdris'i baba ya?
Hala numara yapıyor. Kızı koynuna alırken iyiydi değil mi?
Ya.
Ya ne olur be abi.
Sen karışma. Şöyle geçin oturun. Buyurun geçin oturun.
Şöyle. Heh.
Ha şöyle konuşalım.
Allah! Ulan, ulan, ulan kaçayım, kaçayım.